Uzun bir zaman önce rahmetli Kadir Mısıroğlu Shakespeare için gizli Müslüman demişti ve gerçek adının Şeyh Pir olduğunu iddia etmişti. Mısıroğlu'nun bu açıklamasından sonra acaba bir doğruluk payı var mıdır? Hemen araştıralım demek yerine bir istihza kampanyası başladı gitti. Fesli Shakespeare, takke takan Shakespeare, Şeyh Zübeyir vesaire. Halbuki bir nefes alıp ne oluyor, ne bitiyor, bu işin aslı var mı diye düşünülse konu çok enteresan ve araştırmaya da müsait. Shakespeare zaten karakter olarak sır dolu biri. Bu mesele İngiltere'de bile eskiden beri münakaşa mevzu olmuş bir konudur. Yani bunu ortaya atan ilk kişi Mısıroğlu değil, İngiltere'de tartışılmış bu. Bazı yazarlara göre Shakespeare Müslümandı, bazılarına göre ise değildi. Mısıroğlu'nun bu iki görüşten birini tercih etmesinde garip karşılanacak ne var ki? Martin Lings, bir tasavvuf uzmanı, Türkiye'de Hazreti Muhammed'in Hayatı isimli eseriyle tanınır. İşte o Shakespeare'in Müslüman olabileceğini söyler. Lings, Shakespeare Sufizm'den hoşlanırdı ve onun eşdeğer bir mezhep veya tarikat hakkında çok şey bildiğini açıkça görebiliyoruz demişti. İlgili yazıyı açıklamaya koyacağım. Oradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Nitekim Vanessa Thorpe, İngiliz gazetesi The Guardian'da Shakespeare ile alakalı Sufi or not Sufi, that is the question. Sufi mi değil mi? Sual bu başlıklı bir makale kaleme alır. Peki sizce makalenin tarihi nedir? 2004. Kadir Mısıroğlu'nun demeç verdiği yıl 2017. Yani arada 13 yıl var. Mesele 2004'te tartışılmış. Aynı şekilde Ali Cafer de Sufi or not Sufi, Was Shakespeare a Muslim? Sufi mi değil mi? Başlıklı yazısıyla bu tartışmalara katılır. Bu mevzuda daha birçok makale var. Yani eğer Sofi ise o halde şeyh denmesinde hiçbir acayiplik ve gariplik yoktur. Zaten İdris Şah'ın Londra'da basılan The Sufis isimli eserinde Shakespeare'e Şeyh Pir dendiği yazmaktadır. Bu eserin ilk baskısı 1964 tarihlidir. Hatta tam olarak şöyle yazıyor: Shakespeare'in adı bazen tamamen doğru ve kabul edilebilir Farsça'da Şeyh Pir eski bilgi olarak çevrilir. Ayrıca 9 Eylül Üniversitesi'nden doçent doktor Semih Çelenk, Shakespeare var mıydı yok muydu isimli yazısında şu pasaja yer vermektedir. Peter Brook, Evoking Shakespeare'de Rusya'da karşılaştığı bir seyircinin ona Shakespeare'in Özbek olduğunu söylediğini, Şeyh'in şeyh, Pir'in ise erdemli kişi yani pir anlamına geldiğini, dolayısıyla Shakespeare'in bir kripto Müslüman olduğunu söylemişti. Bu satırlar 24 Nisan 2005 tarihinde yazılmış.
Yani Kadir Mısıroğlu'nun garip karşılanan beyanından 11 sene evvel. Şimdi bunları bugün konuşuyor olmamızın sebebi aslında Shakespeare'in Müslüman olduğunu kanıtlamak falan değil. Hatta ben şahsen onun Müslüman olmadığı kanaatindeyim. Belki eserlerinde sufi motifler yer aldığından böyle bir kanıya varılmış olabilir. Çok da umurumda değil zaten. Kadir Mısıroğlu'nun hakkı yenmiş vesaire o da değil meselemiz. Daha genel ve toplumun ahlaki refleksleriyle alakalı bir durum var ortada. Kadir Mısıroğlu'nu seversiniz sevmezsiniz. Ancak mesele 68 eser vermiş, 4 dil bilen, aslında bir hukuk mezunu ve avukat olan ancak tarih alanında nadir bir bilgi birikimine sahip olan bir şahsın alay konusu olması. Üstelik üzerinden yıllar geçmesine rağmen hala sosyal medyada ve onun bu çıkışıyla alakalı capsler, komediler devam ediyor. Ne demek? Yani bu insanlar hala bu konu hakkında gerçekçi bir araştırma yapıp da meselenin aslını araştırmamışlar. Peki araştırsa ne olurdu? Bir şey değişir miydi? Yani siz bir insanı sevmiyorsanız çok fazla bir şey değişmezdi. Ama hakkaniyetli olup meseleden bir haber olan arkadaşlar bu hakikati bilseler en azından derlerdi ki tamam, biz acele ettik. Bu husus zaten çok uzun zamandan beri tartışılmış bir mesele. Böyle bir ihtimal de vardı. Farklı fikirler, farklı fikirlerin, enteresan görüşlerin delilleri olmak kaydıyla ortaya konulmasından daha güzel olan nedir? Zaten barikayı hakikat müsaademeyi efkardan doğar. Fikirler ortaya konulup tartışılmalı ki hakikatin parıltısı ortaya çıksın. Shakespeare öyle bir sanatçı ki onu bir yere bağlamakta araştırmacılar zorlanmış. Bu gayet normal. Zaten yaşadığı dönemde baskıcı bir rejim var. Kolay değil hür bir şekilde farklı inançlarını ilan etmek. Katolikti demişlerdir, Müslümandı demişlerdir, hayır o Protestandı demişlerdir. Oyunlarıyla, Shakespeare ismiyle tamamen şüpheli zaten. Bunlar doğal tartışmalar. İnşallah bir gün ülkemizde karalamak ve istihza yerine delil isteme, üzerine düşünme refleksleri oluşur. Allah'ın en sevmediği kitle istihza edenler ve kibirlenenlerdir. Bu Kur'an'da defaatle zikredilmiştir. Allah'a emanet olun.